Hayatını belirleyen bir bütçe, kadınların yaşamını bütçe tabii ki e, etkileyen bir bütçe. Biz e, burada e, bu üçüncü çalıştayımızda toplumsal cinsiyeti odağına alan bir tartışma yürütmek istiyoruz. E, bu salonda e, bütçe kadın mücadelesinin içerisinde yer almış, e, kadın örgütlerinden, feminist hareketten pek çok arkadaşımız var. Sınıf eksenli çalışma yapan arkadaşlarımız var. E, mülteci, göçmen sorunu üzerine çalışan, bölgesel eşitsizlikler konusunda çalışan pek çok arkadaşımız var. Hep beraber e, burada e, kadınların e, ekonomideki konumunu, yerini e, tartışmak, nasıl, bütçede nasıl e, tanımlanmaları, nasıl e, bütçeden nasıl bir e, pay almaları gerektiği konusunu tartışmak ya da bütçenin nasıl kadın perspektifiyle toplumsal cinsiyet eşitlikçi bir perspektifle e, planması, planlanması gerektiğini tartışacağız. Sizin e, katkılarınızı e, alarak e, buradan e, yaptığımız tartışmaların e, ortaya çıkarttığı sonuçlardan hareket ederek de e, hem komisyon çalışmalarında hem de e, Bütçe Genel Kurul'a geldiğinde Meclis Genel Kurulu'ndaki tartışmalarda e, kadınların sesi olmaya e, ve e, sadece kadınların değil tabii ki L G B T artıların, kadınların e, cinsiyet e, açısından ayrımcılığa uğrayan toplum kesimlerinin e, sorunlarını gündemleştireceğiz. E, ve e, bu tarih bakımından bakarsak yirmi altı Ekim'de e, Merkezi Bütçe, Yönetim Bütçe e, Kanun Teklifi komisyonlarda başladı e, ve yirmi beş Kasım'da e, komisyonlar tamamlanacak ve bir hafta sonra e, Aralık ayında e, genel kurula inecek ve tartışacağız. Orada tartışılacak. Bu tartışmaları hep beraber yürütebilmek, e, bu, bu tartışmalarda e, ya, devam, e, tartışmalarda da yine e, iletişim halinde olmayı hedefliyoruz. E, şimdi birazdan hep beraber tartışacağız ama ondan önce e, Halkların Demokratik Partisi Kadın Meclisi Sözcüsü Ayşe Acar Başaran'a e, açılış konuşması için söz verelim ve daha sonra tartışmaları başlatalım. Tekrar hoş geldiniz.
Okay. Şöyle ses al alabiliyor mu? Tamam. Ee, sevgili kadınlar, değerli basın emekçileri, hepiniz hoş geldiniz. Serpil arkadaşımızın dediği gibi bu yıl e, üçüncü e, defadır bir araya gelip toplumsal cinsiyette duyarlı bütçe tartışmalarını yürütüyoruz. Aslında e, bütçe maalesef e, mecliste anlaşılmaz kılınarak, çok teknik bir meseleymiş gibi yaklaşılarak, toplumdan, kadınlardan, kamuoyundan gizlenerek bir sürecin yürütüldüğünü her defasında ısrarlı bir biçimde altını çiziyoruz. Aslında bütçe çok teknik bir mesele değil, hepimiz biliyoruz. Aslında bütçe her ne kadar anlaşılmaz kılınsa da Halkın bütçesi haline getirildiğinde, halkın anlayabileceği bir dile getirildiğinde aslında iktidarların yürüttüğü politikaların bir yıllık verisini, bir yıllık yol haritasının sayılara dökülmüş bir biçimi olarak karşımızda duruyor. Ancak maalesef her defasında biz ısrarlı bir biçimde şeffaf, katılımcı, kadınların, toplumun, gençlerin, L G B T'lerin, yani bu toplumun bütün kesimlerinin sesini, sözünü, önerilerini alarak bir bütçeleme süreci yapılması ısrarında bulunmamıza rağmen maalesef iktidar her defasında kendi politikalarını gerçekleştirmek için savaşa, ranta, talana dayalı bir bütçeleme süreci gerçekleştiriliyor. Bu dönemde aslında biz bütçeleme aşamasına giderken, yani hem mecliste tartışmalar yürütülürken hem meclis genel kurulunda tartışmalar yürütülürken bu eksikliği kendi cephemizden küçük de olsa bir çabayla gidermeye çalışıyoruz. Üç yıldır kadınlarla bir araya gelerek bu bütçeleme sürecini toplumsal cinsiyete duyarlı bir bütçe haline nasıl getirebilirimizin tartışmalarını yürütüyoruz. Her defasında buradan aldığımız verileri, buradan aldığımız konuşmaları meclis kürsüsünde, komisyon aşamasında buradaki bütün arkadaşlarımızın sesi, sözü ve tabii ki burada olamayan, aramızda olamayan, belki sesini, sözünü buraya taşıyamayan kadınların, gençlerin, toplumun bütün kesiminin fikirlerini bütçe aşamasına taşımaya çalışıyoruz. Aslında toplumsal cinsiyete duyarlı bütçe meselesi ilk defa bizim tartıştığımız bir mesele değil. Uzun yıllar boyunca kadınlar bu mesele üzerinden tartışma yürüttü. Bir kısmi bir başarı olarak kabul edilebilecek bir biçimde aslında meclisin merkezi hükümetin belgelerinin içerisine girdi. Bu konuda belirli çalışmalar ve tartışmalar yürütüldü. İlk defa belki yerel yönetimlerde biraz H D P, D B P ve B D P belediyeleriyle toplumsal cinsiyete duyarlı bütçeleme çalışmaları yapıldı. Yani verilen bütün hizmetlerin, yani o yönetimin yaptığı bütün çalışmaların bir taraftan da kadınları görerek, kadınların ihtiyaçları çerçevesinde hazırlanması konusunda aslında küçük görünen ama tarihi adımlar atıldı. Bunun yansıması olarak az önce de ifade ettiğim gibi merkezi bütçe tartışmalarına da aslında yansıyan bir durumdu. KEFEK iki bin on iki iki bin on üç yasama yılında kurduğu toplumsal cinsiyete duyarlı bütçe alt komisyonunda bir yol haritası oluşturmayı hedefledi. onuncu Kalkınma Planı'nda toplumsal cinsiyete duyarlı bütçe konusunda farkındalık oluşturulması gerektiği fikri yer aldı. Ancak iktidar bir süre sonra siyaseti tekleştirdikçe, siyaseti milliyetçileştirdikçe, siyaseti e, cinsiyetçi bir hale soktukça bütün bu söylemlerinden, iddialarından, fikirlerinden geri dönerek neredeyse meclisteki, yönetimdeki bütün belgelerden toplumsal cinsiyet eşitliği kavramını çıkartmaya başladı. Ve bunu bir hedef, aslında bir tehlike olarak sürekli toplumun karşısına koymaya devam etti. Biz toplumsal cinsiyete duyarlı bütçeyi bugün hep beraber burada konuşacağız. Ama buradan neyi anlatmaya çalışıyoruzu belki kısaca ifade etmek lazım. Toplumsal cinsiyete duyarlı bütçenin amaçları, bütçede kadın erkek eşitliğini, fırsat eşitliğini sağlayabilmek. Yani dediğim gibi eğitimden sağlığa, e, ulaşımdan kültüre, bütün yapılan bütün bütçelerde sadece tek bir perspektifle değil, sadece toplumun bir kesimini gören bir yerden değil, aslında toplumun tümünün ihtiyacını gören bir bütçeleme ve bu konuda bir fırsat eşitliği yaratma e, yaklaşımını ifade ed- ed- ediyoruz. Kadınların sosyoekonomik statülerini iyileştirme ve akabinde toplumsal cinsiyet eşitliği ilkesini yerine getirecek politika ve bütçe değişimi yapmanın hedeflenmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Politika uygulamalarının toplumsal cinsiyetle ilgili etkilerin olduğuna ilişkin farkındalığı sağlamak ve bu farkındalığı arttırmanın temel bir ihtiyaç olduğunu ifade ediyoruz. Ancak maalesef şu anda A K P M H P iktidarı toplumsal cinsiyette eşitliğini sağlama politikalarını bir tarafa bırakalım. Her gün her alanda söylemleriyle, eylemleriyle, politikalarıyla toplumsal cinsiyet eşitliğini daha fazla derinleştiren, erkek egemen zihniyeti daha fazla besleyen, kadınları aile içerisinde tanımlayan bir politikanın ötesine gitmiyor. Ve çok biliyoruz ki şu anda Türkiye'de tek bir bakanlıkta kadın bakan var ama bu bakanlıkta ka- kadın bakanlığının da içerisine ilave edildi Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, ama maalesef bu bakanlıkta da kadına dair herhangi bir yaklaşım, bir çalışma yürütülmüyor. Toplumun tüm kesimlerinin, özellikle kadınların bütçe sürecine katılımının gerekli olduğunu söylüyoruz. Toplumsal cinsiyete duyarlı bir bütçenin sağlanabilmesi için. Bütçe sürecinde şeffaflık ve etkinliği sağlamak ve toplumun tüm kesimlerinin bu süreçle ilgili daha fazla bilgi edinmesini sağlamak. Başta da söylediğim gibi bütçe meselesi sayılardan oluşan tek bir teknik bir mesele değil, bütün yaşamımıza yansıyan siyasetin, yaklaşımın bir parçası. Bu bütçeleme çalışmasının sonucunda aslında bu süreçte kadınların nasıl daha fazla eşitsizlikle yüz yüze kaldığını da biliyoruz. Biz geçen sene e, uzun bir süreç içerisinde kadın yoksulluğuna hayır, kadınlar için adalet kampanyası gerçekleştirdik. Toplumun her kesiminden kadınlara ulaşmayı hedeflemiştik. Tarlada çalışan kadınlardan, e, e, tekstilde çalışan kadınlara, sokak sanatçılarından, e, memur ya da K H K'lı kadınlara kadar aslında toplumun birçok kesiminden kadınlara ulaştık. Ve aslında istatistiklere de yansıyan çok net bir şey tekrar karşımıza çıktı. Kadınlar ucuz iş gücü ve güvencesiz bir biçimde çalıştırıyor. Kadınlar genelde merdiven altı ve e, yaşamlarını idame edemeyecekleri bir ücret karşılığında aslında emekleri sömürülen kesimlerin başında yer alıyorlar. Yine kadınlar çocuk, aile, yaşlı ve engelli bakımıyla istatistiklerde her ne kadar istihdama katılmış gibi gösterilseler de aslında yine yaşlı ve engelli çocuk bakımının kendilerine yüklendiğini, bu şekilde e, aile perspektifiyle bir yaklaşımın ortaya çıktığını yaptığımız bütün çalışmalarda görmüş olduk. Kadın istihdamı e, oranları Türkiye'de her gün biraz daha düşüyor ve bu iktidarın yürüttüğü bu politikalardan bağımsız değil. Mayıs iki bin yirmi verilerine göre yüzde on sekize düşmüş kadın işçilerin oranı önceki dönemlere göre iki bin yirmide bu oran yüzde yirmi dokuzdu. TÜİK verilerine göre kadın istihdam oranının, kadınların istihdam oranının erkeklerin yarısından daha az olduğu görülüyor. Bu gerçekten hepimiz açısından korkunç bir rakam ve iktidar her defasında sanki kadınlar istihdama, erkeklerin istihdamına bir engelmiş gibi bir yansımasını yarattığını da görüyoruz. TÜİK'in verilerine göre, tabii ki TÜİK verileri bize bir sadece genel çerçeve sunuyor. Biz bunun daha derin olduğunu biliyoruz. Kadın işsizliği son bir yılda yüz yirmi dokuz bin daha artmış durumda. Pandemi sürecinde bu sayının, rakamın daha fazla arttığını görüyoruz. Tabii ki sadece istihdam açısından değil, aslında kadınlara verilen hizmet açısından da büyük bir eşitsizliğin, kadınları görmeyen bir yaklaşımın olduğunu söylüyoruz. Kadınlar defalarca mekanizmaların eksikliğinden, yaptıkları başvuruların sonuçsuz kalmasından kaynaklı şiddete uğradıklarını, bu şiddet sonucunda yaşamını yitirdiklerini ifade ediyorlardı. Ama hala Türkiye'de kadınların güvenli bir biçimde başvurabilecekleri mekanizmalara ayrılacak bir bütçe yok. Hala kadınların güvenli bir biçimde yaşayabilecekleri alanlara, yaşam alanlarına ayrılacak bir bütçe yok. Hala kadınların erkek şiddetinden uzak bir biçimde, güvenli bir biçimde yaşayabilecekleri yeterince sığınak yok. Bu sığınakların güvenliği ve kadınlara Bir e, desteği söz konusu değil. Şu anda sığınak sayıların sayısı ve yaklaşımları da çok net bir biçimde orta, ortada duruyor. Bunları ifade ederken tabii ki genel bir çerçeve olarak söylüyorum. Bugün buradan çıkaracağımız sonuçlar sizin ekleyeceğiniz değerli katkılarla ortaya çıkan verileri, ortaya çıkan bakış açısını bizler hem dediğimiz gibi komisyon aşamasında hem genel kurulda daha yüksek bir sesle ifade etmeye çalışacağız. Bugün bu salonda çok fazla bize güç verecek, fikirleriyle destek olacak kadın arkadaşlarımız da var. Ancak bugün fiili olarak, fiziki olarak yanımızda olamayan ancak online bir biçimde bize fikirlerini, katkılarını sağlayacak da çokça kadın arkadaşımız var. Bununla tabii ki yeterli kalmayacağız. Bu bütçeye katılımcılığı esas almayı daha da genişletmek ve büyütmek için çalışmalarımız devam edecek. Umuyoruz ki burada çok değerli bir tartışma yürüyecek. Tabii ki bugünkü belki merkezi bütçeye bir yüzde yüz bir etki yaratamayabiliriz. Böyle bir e, görüntü ortaya çıkıyor olabilir. Ama hiçbir iktidar kalıcı değil. Bu iktidarın da kalıcı olmayacağını bizim kadınlar olarak yeni inşa ederken, yeniye giderken hangi perspektifle inşa edeceğimizin de belki altyapısını, zeminlerini bu tartışmalardan çıkarabileceğimizi bir ayağını tabii ki sadece burayla sınırlı değil, başlayabileceğine inanıyoruz. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Umuyoruz ve diliyoruz ki çok kıymetli tartışmalar e, e, yürüyecek. Pazar gününüzü bize ayırdınız. İstanbul'da pazar gününü e, ayırmak ve buraya gelmenin çok kolay olmadığını biliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz tekrar buraya geldiniz ve katıldığınız için.
Teşekkür ediyoruz sözcümüze. Ee, arkadaşlar şöyle bir e, tanışma turu atarak, kısa e, bir tur atarak devam edelim isterseniz. E, iki oturum halinde e, olacak e, bu tartışmalar. Öyle düzenledik. E, birinci oturum yaklaşık on iki yirmi on iki otuza kadar e, sürecek e, tartışmalar.
Sarkma olabilir ama.
Sarkmalar olabilir. E, daha sonra bir e, ara vereceğiz ve oturum, birinci oturumun tartışmalarına devam edeceğiz. E, on dört on beşte e, ikinci oturuma başlamayı düşünüyoruz. beşe kadar birlikte olacağız. E, izin verirseniz ben mikrofonu size uzatayım ve kısa kısa kendinizi tanıtarak e, başlayalım. Bu taraftan senden başlayalım istersen.
Herkese merhaba. Ben İ M T Ev İşçiler Sendikası kurucu üyelerinden Yıldız Seven.
Basın çıkıyor değil mi? Çıkıyor çıkıyor.
Yani yazıda basın kalır.